Bunlar herhangi bir deniz değil. Bunlar derinliklerin uçsuz bucaksız hayvanat bahçeleri. Bu akıntılar yaşama ve bir adamın çığır açan vizyonuna daha önce hiç görmediğimiz biçimde tanıklık ediyorlar. Burası dünyanın bir numaralı su altı sinematograflarından Howard Hall'un suları. Onun filmleri birer keşiftir ve onun dünyası garip olduğu kadar görkemlidir.
Karanlık ve soğuk. Biraz ürpertici ve esrarlı. Gerçekten okyanusun dibinde, en derinde olduğunuz hissine kapılırsınız ve yüzeyi göremezsiniz. Yukarıdaki dünyadan koparsınız. Gerçekten uçma yeteneğiniz olduğunu hissedersiniz. Bu hoşuma gidiyor. Böyle olduğunda gerçekten yeni bir şey görecekmişim gibi bir duyguya kapılırım. Yeni ve alışılmadık bir şey. Bu kıyafeti giymek birçok bakımdan köpek balıklarından daha tehlikelidir. Paslanmaz çelik çok iyi esnemez ve ağırlığı da 11 kilodur. Bu yüzden çok rahatsızdır ve hareket edemezsiniz. İşin en çirkin yanı 600 metre derinlikte suya dalıyorsunuz ve bir şey olduğu takdirde bu ağırlığı atmanın hiçbir yolu yok. Ancak biz köpek balıklarını yemliyoruz ve oraya kadar gidip onların gerçekten çok yakınında çalışmak istiyoruz. Eğer böyle bir şey giymezseniz sizi ısırırlar. Yani suya yem bırakıyorsunuz ve anlarsınız ya onlar aç. Ama her iki şekilde de risk alıyoruz. Kıyafeti giymezsek sık sık ısırıyorlar. Eğer giyersek sanırım çok güzel bir şekilde boğulabiliriz.
Howard'ın çok çeşitli köpek balığı türleri gördüğü günler olmuş. Mavileri bulmak için yaşadığı yer olan Kaliforniya'dan uzağa gitmesi gerekmiyor ama. Onun objektifinden asla hayal bile edemeyeceğimiz ürpertici bir güzellik yansır.
Köpek balıklarını filme çekmeyi seviyorum. Hem de çok seviyorum. Onlar büyük, devasa, kocaman hayvanlar. Onları izlemek çok etkileyici. Ama dürüst olmak gerekirse bu konuda konuşmaktan pek hoşlanmam. Çünkü birine köpek balığı dediğim zaman köpek balığını duyar. Onlara canlı canlı yem olmanın insanlara korkunç gelen bir yanı olduğu kesin. Onlar da köpek balıklarının bunu yaptığını sanıyorlar. Köpek balıkları insanları yer. Akıllarına Jaws geliyor. Televizyonda gördükleri şeyleri düşünüyorlar. Bana göre bu aynı hayvan değil.
30 yıldır dalıyor olması Howard'ı akla hayale gelmeyecek her çeşit balıkla yüz yüze getirmiş. Belki de köpek balıklarıyla dolu sularda yüzmek onun için eğlence.
Sanırım benim iyi olduğum taraf ve beni en çok zorlayan şey küçük hayvanlar. Ve o sahneyi filmde nasıl yakalayacağımız. Küçük hayvanlar çok fazla hazırlık gerektiriyor. Bu da çok eğlenceli oluyor. Yüzeyden aşağı inen kablolar, tripodun üzerinde kocaman ağırlıklar, yakın çekim objektifleri, elektronikler, hepsi çok zorlayıcı işler. Yavaş çekim yapan zaman ayarlı kamerayı deniz yıldızını çekmek üzere kurduk. Çünkü hoş bir çekim olacağını sanıyordum. Bunu görmek eğlenceli olacaktı. Aslında bunlar etrafta dolaşıp bir şeyler yapan hayvanlar. Bu hayvanların hareket etmeye başladıklarında ve hızlandırılmış bir zaman duygusuyla bunu izlediğiniz zaman orada çok fazla faaliyet olduğunu görüyorsunuz. Çok fazla şahsiyet var.
Bir zamanlar gizemle kaplı bir dünya, Howard'ın inceleyen gözleriyle hayat kazanıyor. En sıradan yaratık bile olağanüstü bir yaratık haline gelebiliyor. Boynuzlu köpek balığı adını sırtındaki omurgasından alıyor. Ona dokunan birisi bundan pişmanlık duyabilir. Kumun altında gizlenmiş melek köpek balığı da buna dahil. Onu ağzına aldığı anda dışarı tükürecektir. Ne var ki bu sahneyi çekmek olanaksız gibi bir şeydi. Howard elinden geleni yaptığı halde başarısız olmaya mahkumdu.
Aslında bunu izlemek oldukça komikti. Çünkü her sahneden sonra regülatöre homurdanıyordum. Sayısız film çektik ve sonunda filmi alıp çöpe attık. Başaramadık. Olmadı. Harika değil mi?
Bu değerli birkaç saniyelik çekim Howard Hall'un çeyrek millik filmine mal oldu. Bu tür görüntülerin kazanılması gerekiyor. Howard ve ekibi çalışırken uzun saatler geçiriyorlar. Oyuncularının gösteriye başlaması için sabırla onları ikna ediyorlar. Hazırlıklar aylarca sürdü. Bir ıstakozun kabuğundan kurtulmasını çekmek için saatlerce suyun altında beklediler. Yetişkinler her yıl deri değiştirirler. Ancak bu bırakın filme çekmeyi ender izlenen görkemli bir olaydır. Tüp anemonuyla Nudabranch'ın arasındaki çabucak geçen hayatta kalma mücadelesini çekmek tam bir gün sürdü. Köpek balığı yavrusunun kabuğundan çıkarken alınmış ilk görüntüleri. Bu ve buna benzer görüntülerin yakalanması oldukça zordur.
Havanızla birlikte sabrınız da tükenir. Şansınıza orada kalma süreniz de bu kadardır. Ama genellikle çok soğuktur. Hayvan hiçbir şey yapmadan orada durur. Siz de soğuktan titrersiniz ve kamerayı sabit tutmak zorundasınızdır. Bazen çok kötü olur. İki şey düşünürsünüz. Birincisi, hayvan lütfen bir şey yap. İkincisi de lütfen havan bitsin. Havan biterse yukarı çıkıp bu olayı tekrar düşünebilir, biraz mola verir, belki de bir daha asla dalış yapmam.
Ama tüm sıkıntılara rağmen hiçbir şey ödüllerin yerini alamaz. Howard sayısız ilke imza attı. Mesleği biyolog olan birçok insanın kıskanacağı keşifler yaptı.
Biz bilim adamlarının görme fırsatını bulamadığı şeyleri görüyoruz. Çalışma alanında bu kadar zaman harcayacak kaynakları yok. Daha önce kimsenin görmediği hayvanlar bulduk. Bir cins deniz anasının filmini çektik. Çok büyük bir deniz anası. 90 santim çapında. Dokunaçları 4,5 metre uzunluğunda. Daha önce kimse böyle bir şey görmedi. Ayrıca bu hayvanlarla ilişkisi olan ve yine kimsenin görmediği hayvanlar vardı. Vatozların çiftleşmesinin ilk kez filmini çektik. O güne dek kimse nasıl olduğunu bilmiyordu. Vatozların sürü halinde dolaşmalarını çektik. Neden sürü halinde olduklarını kimse bilmiyordu. Su altında beslenmekte olan mavi balinayı ilk kez çektik. Yine beslenmekte olan mavi köpek balığını çektik. Kimse bunu daha önce bilmiyordu. Bunu da ilk kez çektik. Bu olay tamamen sürekli suda olmakla ilgili bir şey. Çok yeni bir ortam ve bu da çok heyecan verici bir şey.
Ne yazık ki haber verilen her yeni türün karşılığında nesli yok olma tehdidi altında bulunan türler var. Bu zamanlar su altındaki yaşam için son derece tehlikeli. Kötüye doğru değişiyor. Denizler kötü kullanılıyor. Sular fazla sömürülüyor. Howard için okyanusların bulunduğu kötü durumu filme çekmek işin en talihsiz yanlarından biri.
Örneğin Kaliforniya'da kaydırma ağları var. Kaydırma ağları köpek balıklarını yakalamak üzere tasarlanmış. Ama bir ağ kurduğunuzda diğer hayvanlara içine yüzmeyin diyemiyorsunuz. Ve böylece her zaman bir sürü başka hayvan yakalanıp ölüyor. Bir gece vakti açık okyanusa kaydırma ağı bıraktığınızda kılıç balığı ya da bir köpek balığı veya 60-70 mavi köpek balığı yakalayabilirsiniz. Mavi köpek balıklarının hiçbir değeri olmadığı için denize geri atılırlar. Yani harcanırlar. Ve bu her gece arka arkaya olur. Orada yüzlerce insan, yüzlerce ağ atmış çalışır ve bir sürü mavi köpek balığı boşu boşuna ölür. Ve balıkhanelerin çoğu bu durumdadır. Ağa takılmış kılıç balığı satın aldığınızda bu satın aldığınız her kilo kılıç balığına karşılık yüzlerce kilo mavi köpek balığının ölümüne katkıda bulunuyorsunuz demektir. Ve başka bir sürü hayvan daha ölüyor.
Bazıları bu kazara ölümlerin kaçınılmaz olduğu konusunda tartışmalar yapıyorlar. Ama bu katliamlar her zaman kazayla olmuyor. Howard 1980'de uzak bir Japon adasına giderek vahşi bir avlanma olayını ortaya çıkardı.
İki adasındaki Yunus katliamı karıştığım en tuhaf olaylardan biriydi. Adaya gizlice girmemiz gerekti. Kum tepelerine doğru geldiğimde koyun boydan boya kanla, parlak, kırmızı Yunus kanıyla dolu olduğunu gördüğümde hayretler içinde kaldım. Tabii ki yunusların öldürüldüğünü görmek çok trajikti. Balıkçıların bu kadar zor durumda kalmış olmaları da trajikti. Yunusları öldürmek istemiyorlardı. Onları mecbur oldukları için öldürüyorlardı. Öylesine aşırı avlanıyorlardı ki kalan balıklar için yunuslarla rekabet etmeleri gerekiyordu. Bunu düşündüğünüz zaman çok korkutucu olduğunu görüyorsunuz. O kadar az balık kalmış ki yunusların fazla balık yediğini düşünüp onları öldürüyoruz ki bize de yiyebileceğimiz kadar balık kalsın.
Çaresiz bir balıkçı çaresiz önlemler alır. 1985'te Howard beklemekte olan ağların yanına resiflerdeki deniz yaşamını zorla çekmeleri için tekneye tıklım tıklım doldurulup götürülmüş çocukları filme almak üzere Filipinlere gitti. Bu kez kamerasının gözlerini balıkların dertlerinden balıkçıların derdine doğru çevirdi.
Bu öyküyü yayınladığımızda insanların olayın çocuk işçi, köle işçi yanına duyduğu öfke öylesine büyük bir öfke oldu ki olay Filipinler hükümetine karşı uluslararası yankılar yarattı. Protestolar oldu ve herkes çılgına döndü. Kameraman olarak bir şeyler yaptığımı hissediyorum ve bu çok güzel bir şey. Yani gazetede bir hayvan türünün yok olduğunu okuduğunuz zaman kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Hayvanın nesli tükeniyor ve onlar yağmur ormanlarını biçmeye devam ediyorlar. Aslında birçok durumda pratikte fazla yapacak bir şeyiniz olmuyor ama kameraman olarak bir değişiklik yaratma fırsatım var. Belki çok büyük bir değişiklik değil ama yine de değişiklik ve bu harika bir şey.
Ama genellikle Howard mekana geldiğinde tahribat çoktan yapılmıştır. Gelecek yıllarda onun çektiği filmler bazı türlerden bizlere geri kalan tek şey olabilir. Yine de şimdilik hayattalar. Ve Howard için onların sularında yüzmek büyük bir ayrıcalık.
1989'da kamerasını Patagonya balinasına doğru çevirdi. Vahşi ortamda geriye kalan birkaç binden sadece bir tanesi.
İnanılmaz bir deneyimdi. Çünkü hayvanlardan biriyle birkaç gün geçirdikten sonra bir tanesi gerçekten çok meraklandı ve gelip bizimle oynamak istedi. İnanılmazdı. Balina tam bana doğru geliyordu. Bana doğru gelip aşağıda yanımda oturuyor, kaşını kaşımam için bana doğru yaslanıyordu. Onu kaşımamızdan çok hoşlanıyordu. Size devasa bir hayvandan söz ediyorum. Birkaç metre ötemize kadar gelip göz bebekleri sizden 45 santim uzakta duruyor ve siz ona yaklaşıp gözünü kaşıyorsunuz. Ve bunu yaparken sizi izlediğini görüyorsunuz. Balinanın göz bebeğine baktığınızda tabii ki objektiften bakıyorsunuz ve onun arkasında kocaman büyük bir beyin var. O zaman ne yapıyor diye merak ediyorsunuz. Sanki bilim kurgu romanından fırlamış gibi. Arkada bir yerde bir şeyler oluyor ama ne olduğunu siz bilmiyorsunuz. Okyanusta bir sürü inanılmaz olay var. Balinayı yakalamak kolay değil. Bu balina macerası gerçekten harikaydı. Ama şansımız biraz iyi giderse belki bu yıl veya gelecek yıl yeni bir şeye rastlarız ve ben yine harika bir macera yaşarım.
Evet, nasıldı? Aşağısı çok meşgul.
Okyanuslar uçsuz bucaksız olabilir. Keşifler yapmak için sınırsız vaatlerde bulunabilirler. Ama onlar eşlerini Howard Hall'da buldular.
Birçok insan su yosunu ormanına girmek istemez. Ne kadar güzel olduğunu göremez ki. Ama biri bir gün şöyle dedi. Onun korunmasını istemek için gidip Liberty Bell'i görmem gerekmiyor. Ben de böyle hissediyorum. Aslanlarla fillerin korunduğunu görmek için Afrika'ya gitmem gerekmiyor. O hayvanları görmeye asla gitmeyebilirim. Ama onların orada olduğu düşüncesini seviyorum. Umarım benim filmlerim de deniz yaşamı ile ilgili olarak aynı duyguyu verir. İnsanlar onlara bakıp bu harika, bunlar çok güzel hayvanlar ve 10 yıl sonra da burada olurlarsa şahane olur diyebilirler.